Azerbaycan'a gideceğiz şimdi. Başkent Bakü'de Avrasya ülkelerinin ekonomileri masaya yatırılıyor. Türk Dünyası İktisat Fakültesi öncülüğünde düzenlenen konferansa Türkiye, Azerbaycan ve Avrupa'nın yanı sıra Türk dünyasından akademisyenler de katılıyor. Fatih Avanos Bakü muhabirimiz karşımızda, yanında kıymetli bir de konuğu var. Sözü onlara bırakalım.
Önemli sınamalardan geçtiğimiz bir dönemdeyiz. Bölgemizde savaşlar var, bölgemizde ticari savaşlar, ekonomik savaşlar da var aynı zamanda. Ve işte böylesine kritik bir dönemde Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de, Azerbaycan Devlet İktisat Üniversitesi bünyesinde bulunan Türk Dünyası İktisat Fakültesi'nde onun öncülüğünde önemli bir konferans, uluslararası bir konferans var. Türk dünyasından, Türkiye'den ve yine Orta Asya'daki kardeşlerimizden katılımcıların olduğu, önemli uzman ve akademisyenlerin yer aldığı bir program ve yanımızda da TÜDİFAK Dekanı Sayın Profesör Doktor Mehmet Yüce hocamız var. Hocam önemli gerçekten şu zamanda, şu süreçte içinde bulunduğumuz Azerbaycan'ın ve Türkiye'nin de bulunduğu bu noktada aslında öneminin bir daha anlaşıldığı bir dönemdeyiz ve siz bu anlamda akademisyenleri bir araya getirdiniz. Bize programdan bahsedebilir misiniz?
Evet, özellikle sizin de belirttiğiniz üzere dünya yeni bir değişim ve dönüşüm dönemi yaşıyor. Özellikle Covid-19 ile birlikte daralan dünya ekonomisi Rusya-Ukrayna savaşıyla dibe vurdu. Bu süreçte en fazla etkilenen ülkeler başında Türk devletleri de içinde bulunduğu Avrasya bölgesiydi. Bu bölgede bir taraftan savaşlar, tahakkümler söz konusuyken diğer tarafta da ekonomik alanda ciddi sıkıntılar yaşanmaktaydı. İşte yeni dünya düzeninde özellikle Türk devletlerinin de ekonomileri dikkate alarak Avrasya bölgesinin fırsat ve tehditleri yeniden değerlendirmek ve bu fırsat ve tehditler konusunda akademik müzakerelerde bulunarak devletlerimize yol göstermek ve hatta yol göstermeye yardımcı olmak amacıyla akademisyenleri Can Azerbaycan'da bir araya getirdik.
Peki hangi akademisyenler, hangi üniversiteler, biz sizden alalım?
Evet, 30'a yakın üniversitede 7 ülkede 65 tebliğ var. Bunu 18'i Azerbaycan'da, diğeri de farklı farklı ülkelerde. Türk devletleri de var içinde. Türk devleti dışında Avrupa'da da tebliğ sunan akademisyenlerimiz var. Aslında daha çok tebliğ sayımız fazladı ama bir kısmını elemek zorunda kaldık. 9 ülkede o zaman tebliğler vardı ama şu anda 7 ülkeye indi. İki gün zarfında hem yüz yüze hem de online ortamında bu konular tartışılacak. Sonuç bildirgesiyle de elde ettiğimiz sonuçları kamuoyuyla paylaşacağız.
Bu sonuçları da kamuoyuyla paylaşacaksınız. Peki hocam, hayırlı olsun diyoruz, kolaylıklar diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Umarız hayırlı olur. Özellikle Azerbaycan'ın çok sıkıntılı bir dönemde geçtiği bu süreçte özellikle Türkiye'de ve Türk dünyasına gelen akademisyenlerin Azerbaycan'da, Bakü'de toplanıyor olması aynı zamanda da Azerbaycan'ın milli davasına bir destek anlamda da algılamamızı gerektiğini ifade etmek istiyorum.
Sağ olun hocam. Evet, Türk Dünyası İktisat Fakültesi Dekanı Sayın Profesör Doktor Mehmet Yüce hocamız bizlerle konferansı paylaştı. Katılımcıları, kapsamını ve sonuç bildirgesine ilişkin de şimdiden önemli ipuçlarını verdiğini ifade edelim. Başkent Bakü'de son notlar bu şekilde, sözü yeniden size bırakalım.
Fatih Avanos ve kıymetli konuğu Sayın Mehmet Yüce'ye biz de teşekkür ediyoruz.